Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Her gün üstüne bir şey koyarak yürüyoruz arkadaşlar. Yürüyoruz. İnşallah yakında hani derler ya on numara beş yıldız diye öyle bir stüdyo ortamı e, yapmaya gayret ediyoruz. Yani karınca, e, karınca kararınca işte bizimkisi de o hesap. Bu arada arkadaşlar sohbete geçmeden önce bilmiyorum size yansıyacak mı ama bulunduğumuz yerin tabii e, etrafı açık, Ordu'nun en işlek caddelerinden birindeyiz şu anda. En merkezi yerinde, en en merkezi yerindeyiz ve aşağıda sokak çalgıcıları var. Bunlar bazen tulumla müzik yapıyorlar. Çok da güzel yapıyorlar ha. Bir ara dinletmiştim, hatırlayanlarınız olur belki. Şimdi biraz önce bir darbuka şov başladı. Bir genç gelmiş, almış eline pata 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 küte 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 çalıyor. Yani eğer kulağınıza darbuka sesi gelirse biz bunu alttan fon müziği olarak koymadık. Dışarıda, sokakta bir genç bunu yapıyor. E, geliyorsa da alttan belki de hoşunuza da gidebilir diyelim. Belki bir gün o darbuka şovu alırız getiririz. Stüdyo, onlara stüdyoda program yap. Zaten öyle de bir şey düşünmüyor değilim ama bunu konuşan Ordu T V için düşünüyorum tabii. Arkadaşlar e, güzel yine keyifli bir sohbet konumuz var. Bu defa e, Galatasaray'a kurulması istenen tuzaklar falan değil ya da Okan Hoca'ya vurmalar ya da Galatasaraylı futbolculara vurmalar, onların morallerini bozma, motivasyonlarını yitirme anlamında bir sohbet değil. Bunları sizlere yeteri kadar zaman içerisinde hep hatırlattım. Hatırlattım. Bu arada tabii yeri gelmişken yine söylemekte fayda var. Stüdyo ortamımızı biraz daha geliştirdik. E, hal böyle olunca da göze herhalde hitap edecekler. Şimdi burada tabii Icardi'yi görüyorsunuz. Şimdi hemen muhabbete girince neden Icardi var veya neden biraz sonra Gomis ve Seferovic gelecek onları anlatacağım. Bugünkü sohbetimizin konusu hani hep e, dediğim bir şey vardı. Kış kışlığını, kuş kuşluğunu, puşta puştuğunu yapacak. Şimdi biz kuşları bir tarafa bıraktık. E, puşları da bir tarafa bıraktık. Ama Galatasaray'ın artık şunun şurasında Dünya Kupası'nda geriye de sayım başladı. İşte çeyrek final maçlarından sonra yarı final, final, Ondan sonra iş bitecek. Ne olacak? yirmi beş Aralık gelecek. yirmi beş Aralık'ta Galatasaray bıraktığı yerden, nerede bırakmıştı? yedi sıfırda bırakmıştı değil mi? Galatasaray böyle bir yerde bırakmıştı. yedi sıfırda bırakmıştı arkadaşlar. Hemen Emrah yedi sıfır aramaya başladı. Ha. Onu da hemen buldu getirdi ya. Bu yedi sıfır var ya arkadaşlar. yedi bitirdi. Aslında bu Galatasaray'ın <laughs> yedi sıfırı herkesi yedi bitirdi abi. Birilerine de kafayı yedirdi. Öyle yedirdi ki iki kesime kafayı yedirdi. Bir kuşların alayına kafayı yedirdi. Bir de puşların alayına kafayı yedirdi. Bu hainler, puşlar Galatasaray'ın içindekiler. Dışarıdaki kuşları boş verin. Onları koyverin gitsin abi. Nereye kadar giderlerse gitsinler. Yeter ki biraz adalet, şu kadar adalet olsun, şu kadar dürüstlük olsun. O hakemler ilk yarıda yaptıkları he, dalga dümenleri, Galatasaray'ı doğrama adına gösterdikleri maharetlerini eğer göstermezlerse, ki ben yine yapacaklarını düşünüyorum da bu defa tabii Galatasaray adamın ümmüğünü sıkar, tepesine de çöker. Onu da söyleyelim. Böyle bu yedi sıfırdan Galatasaray bıraktığı yerden devam edecek. Ama ne diyoruz? Galatasaray yedi sıfırdan yirmi beş Aralık itibariyle devam edecek ama Galatasaray millete de kafayı yedirdi. Heh, şimdi anlatacaklarımdan sonra kafayı biraz daha yiyecekler. Evet, şimdi niye Icardi vardı? De dönüyoruz Icardi'ye. Gelelim anlatalım. Arkadaşlar, işte transfer ayı geliyor tabii. Ara transfer geliyor. Bunlar normal ocağın başında bu ara transfer başlardı. Ama ben şöyle diyordum, işte ikinci yarı itibariyle Dünya Kupası sonrası eğer başlayacaksa Ocak ayının başında da transfere izin verirler diyorduk. Hayır, öyle değilmiş. Dediler ki tüm Avrupa'da aynı sistem uygulanacak. İlk yarı maçları bitecek, transfer ondan sonra başlamış olacak. O zaman ne oluyor? Galatasaray e, kalan dört maçını da oynayacak. Oynadıktan sonra transfer yapılacak ya da diğer takımlar da aynısını yapacakmış. Avrupa takımları da aynısını yapacaklarmış. Her neyse, on iki Ocak'tan sonra yapılacak olan transferde Galatasaray nasıl bir yol izleyecek? Şimdi herkes yazıyor işte o geldi, bu gitti, o onu alıyor, şu şunu alıyor. İşte Ronaldo geldi, Ronaldo geldi, Dembele uçtu, Gembele geldi, o gitti, bu geldi. Yok Galatasaray'ın işte defansa ihtiyacı var, işte orta sahaya şu gelecek, forvette bu. Arkadaşlar hepsi palavra, hiçbirine inanmayın. Hiçbirine inanmayın. Ama asıl olan şu var. Galatasaray bir defa yerli rotasyonlu gençleri gördünüz. Özellikle Baranlar, iki Baranlardan sonra. Ha, bunlara bakın hemen ta Baran'a da sardılar bu arada. Neymiş efendim? Bulgarlar Baran'ı geri götürecekmiş.
Bu, bu geri götürecekmiş derken şöyle Tekirdağlı çocuk. İşte anne baba galiba herhalde böyle bir anne baba Bulgar e, durumu varmış. İşte biz seni gel Bulgar milli takımında oynatalım, bize gel diyorlarmış yani bizim milli takımı seç diye. Ben zannetmiyorum Baran'ın Bulgar milli takımını seçeceğini zannetmiyorum ama bizimkiler de bir an evvel Baran'ı Türk milli takımına alalım gibi bir durum içerisine girerler mi girmezler mi bilmiyorum. O oyuncu Galatasaraylı olunca bunlardan her türlü numarayı ben bekliyorum. Neyse o da ayrı bir dava. Bunlar da başladı. Kim bilir şimdi derler Baran'a şuradan transfer teklifi geldi, oradan bu, şuradan bu. Galatasaray'ı yıpratma, motivasyonu bozma, bıraktığı yerden devam etme şansını Galatasaray'a kaybettirme adına her türlü puştuğu deneyecekler. Artık biz bunlara alıştık ama ben size başka bir şey anlatmak istiyorum. O da şu. Biliyorsunuz arkadaşlar şimdi Galatasaray'da bir böyle bir Icardi hadisemiz var. Icardi'nin değişik fotoğraflarından bir kolaj yaptık. Bunu gördük. Icardi son dönemde geldi. Geldiği zaman çok eleştirildi. Yerden yere vurdular Icardi'yi. Galatasaray'da ne işi var? Niçin alındı? Estekti, köstekti. Sonra Icardi Beşiktaş, Başakşehir maçları derken abi bunlar da yalama faaliyetleri başladı. Ama kerhen, kerhen yalıyorlar. Her fırsatta yine Icardi'ye çakıyorlar. Çakmaya da devam edecekler. Bu bir. Icardi kiralık arkadaşlar. Şu gerçeği kabul edelim. Icardi Galatasaray'ın malı değil. Sonuçta bu adam burada yedi yüz elli bin euroya oynuyor. Galatasaray'dan aldığı para için herhalde bir takım fedakarlıklar yapacak. Öyle büyük para alıyorum diyecek bir durumda değil. Ama adam da profesyonelliğin kurallarını uyguluyor. Ve bu arada da bir e, ailevi durumu var. Öyle ya da böyle işte eşiyle çalkantılı dönemler var. Gidiyor, geliyor, ayrıldılar, ayrılmadılar. Bu da bir gerçek. İşte bir izin aldı, İtalya'ya gitti. Yok işte İtalya'da gece kulübü o bu falan dediler. Sonra bir izin aldı, Arjantin'e gitti. Yok Arjantin'de şunu yapıyor bunu yapıyor ama her seferinde Icardi geldi, aslanlar gibi çıktı. Beşiktaş'ı, Başakşehir'i darmadağın etti. O lavukları da o puşları da he, sus pus etti. Herkes Icardi'yi yalamaya başladı. Icardi şimdi sakat, izin aldı, gitti. Başladılar yine aynı plağı çalmaya. Icardi gelmeyecek, Icardi dönmeyecek, oydu buydu falandı filandı. Orasını bilemem. Dönecek dönmeyecek ama Okan Buruk izin vermekle doğruyu yaptı. Çünkü şu anda bütün Galatasaraylı futbolcular Icardi'nin arkasında duruyorlar. İzin almış gitmiş, azalmış, çok almış diyorlar ki aman Icardi bir değer. Hele hele o Kerem'e topuk pasıyla gol attırdı ya. Ondan sonra şimdi Kerem şöyle ve de diğer genç çocuklar veya diğer futbolcular. Kardeşim bu adam o pozisyonda kaleye vurur muydu? Vururdu. Örneğin Kerem girse yüz kere girse yüzünde de kaleye vururdu. Ama Icardi öyle yapmadı. Kerem'in bile beklemediği pozisyonda önüne o topu çıkarttı. Kerem'in moral kazanmasına, değer kazanmasına neden oldu.
Kim oldu? Icardi oldu. O topu çıkararak Kerem'in hat-trick yapmasına neden oldu. Kerem dedi ki ha büyük futbolcu böyle olunuyor. Şimdi Icardi'yi böyle bir kenara koyalım. Mevsim sonuna kadar Galatasaray Icardi'den ne kadar yararlanırsa o kadar yararlanacak. Şimdi Icardi'yi geçelim. Diğer baba yiğitlerden birini getirelim. Sefer, Gomis'i sona bırakalım. Öbür kolajımız var. Seferovic'te bir e, kolajımız var. Heh, şimdi Seferovic'te duralım. Gel işte Seferovic. Şimdi arkadaşlar Seferovic de neticede Portekiz'den geldi. Benfica'dan geldi. İşte İsviçre milli takımında oynuyor. Tecrübeli bir golcü ama Galatasaray'da yeteri kadar varlık gösteremedi, uyum sağlayamadı. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Seferovic gidecek. Büyük bir ihtimalle ki Seferovic'in talipleri de var. İsviçre'den talibi var. Basel'miş, Frankfurt'muş, Schalke kulüpleri. Bunlar istiyorlarmış. Bunlardan birine demek ki e, Seferovic gidecek büyük bir ihtimalle. Seferovic'in durumu bu. Gelelim Gomis'e. Şimdi Galatasaray'ın üç golcüsünü anlatıyorum. Sonra söyleyeceğimi söyleyeceğim. Şimdi Gomis'in durumu belli. Gomis Galatasaray'a hakikaten işte kaptanlık mevkine kadar yükselmiş, kaptanlık yapmış. Galatasaray'la adeta özdeş hale gelmiş. Galatasaray'ı çok seviyor. Ee, iyi bir futbolcu, iyi bir golcü ama tek dezavantajı maalesef yaşı. Şimdi biz tabii çok vefasız olduğumuz için iki özel maçta yeteri kadar işte bir zaten Okan Hoca aman dedi kendinizi sıkmayın, bir sürpriz sakatlık istemiyorum dedi. Icardi ve Oliveira'dan sonra biliyorsunuz Okan Hoca'nın uyarıları. Ee, hal böyle olunca işte bazıları Gomis zaten işini bitirmiş, yürüyecek hali yok. Ya yapmayın etmeyin. Gomis öyle ya da böyle arkadaşlar sezon sonu zaten mukavelesi bitecek. Galatasaray'a belki on beş dakika, belki yirmi dakika faydalı olur mu? Olur. Ama Galatasaray'da şu anda Seferovic'i de yok sayarsak demek ki ciddi olarak bir golcü sorunu var. Şimdi bakın Galatasaray'ın zaten bana göre ne defansta, ne orada, ne burada, ne yerlide bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Galatasaray'ın tek sıkıntısı forvet mevkinde, golcü mevkinde. Onun için de Galatasaray, herkes diyor ya işte yok Dembele, Membele, Gembele, Ronaldo, Ronaldo. Ben isimlere karışmam. Ama bir, bir isim söyleyeceğim, o ayrı dava. İsimlere karışmam ama Galatasaray bir e, go- golcü değil, iki golcü birden alma durumunda. Yani bu golcünün biri yerli, biri yabancı olacak. Dembele adı geçiyor. Gelelim o tek fotoğraf vardı. İşte isterseniz önce bu Deniz'den gidelim. Şimdi Gel aşağı, burayı okuyalım, paylaşalım arkadaşlarla. Evet, dur burada. Şimdi e, şuradan itibaren biraz daha yukarı gidelim. E, gel şöyle, şurayı kapat, gel, gel aşağı. Oradan başlayalım. Evet. Şimdi İngiltere'de Brighton forması giyen yirmi altı yaşındaki Alman pasaportlu Türk santrofor Deniz Undav, Galatasaray'ın ilgisi üzerine Sarı Kırmızı Kulübe haber yollayarak ben Türkiye'de oynamaya hazırım dedi. Deniz Undav'ı Galatasaray formasıyla görmek ister misiniz diye de arkadaşlar böyle bir e, kolaj yapmışlar diyelim ya da giydirme yapmışlar. Arkadaşlar şimdi Deniz, geçelim, o Galatasaray formalı bir tane daha var, yazısız var bir tane. Yok bu değil. Heh, yazısız olan neyse, ben de bunun aynısı zaten. Şimdi Deniz bu. Deniz Belçika'dan oraya gidiyor ve yirmi beş gol atmış. Golcü bir futbolcu, yirmi altı yaşında, sapına kadar iyi bir de Galatasaraylı. O yüzden büyük bir ihtimalle yerli golcü olarak eğer anlaşma olursa, ki yanılmıyorsam sekiz milyona Brighton kulübüne gitmiş. Eğer fiyatı biraz daha düşürülürse satın alma opsiyonuyla kiralık vesaire Deniz'i Galatasaray düşünüyor. Bu bir yerli golcü olarak düşünülüyor. Ha, Galatasaray'ın alternatifleri arasında yerli golcü olarak başka isimler de geçebilir ama o mevkide artık duran oyuncu yok. Eskiden çakılı, çakılı santroforlar vardı ki kısmen E, Seferovic böyle çakılı santrofora giriyor. Gerçi kanatlara gidiyor, alıyor, götürüyor ama genelde öyle bir görüntüsü var fiziği itibariyle. Dünya Kupası'nda da gördük arkadaşlar. Mustafa Muhammed gibi alacak, gidecek, gelecek, geriye, ileriye, sağa, sola koşacak ve basacak, pres yapacak. Artık böyle golcülere ihtiyaç var. O yüzden de Galatasaray bir yerli golcü olarak belki planlarında başka isimler de vardır, onu bilemem. Şimdi bu yerli. Devam edelim biraz önce Musa Dembele, buna da Galatasaray formasını giydirmişler. Bu arkadaşa Lyon'da oynuyormuş. Mukavelesi sonmuş, gitti, gelir mi gelmez mi? Bu hakkında fazla bir bilgim yok. Sadece çok konuşulduğu için getiriyorum. Ama şunu söylüyorum. Galatasaray öyle ya da böyle o mevkiye bir tane cevval cebbar golcü alacak arkadaşlar. Seferovic'in gittiğini düşünürsek oraya bir açık doğacak. O açığa bir şekilde e, Dembele ya da bir başkası oturtulacak. Şimdi biz dönelim tekrar istersen Icardi'li fotoğraflara. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar Icardi şu anda Galatasaray'ın elindeki tek santrfor gibi görünüyor. Seferovic'i yok sayarsak, eh, e, ki ben e, kalırsa eğer çok ekstra bir teklif gelir de gider mi bilmiyoruz Gomis, ama Gomis de kalırsa en azından o da aldığı süre içerisinde mutlaka ve mutlaka görevini yapacaktır.
Oraya bir tane çok iyi yabancı bir golcü. Ha bu ara transferde dediğimiz özellikte yabancı bir golcü bulmak mümkün mü? Bu çok kolay bir şey değil. Hem iyisini bulacaksınız hem karakterlisini bulacaksınız. O sıkıntı yaratır mı? Yaratır. Bilemiyorum ama Galatasaray'ın derdi bir değil iki golcü arkadaşlar. İki golcü birden almayı Galatasaray planlıyor. Biri yerli, biri yabancı olacak. Bir de Icardi olacak. Bir de tabii yarım da olsa e, ki ben yarım değil tam katkı vereceğine inanıyorum Gomis'in ama öyle düşünelim. Yarım da olsa Gomis'ten Galatasaray faydalanacak. Peki Galatasaray'ın başka e, alternatifleri var mı? Evet, yerli olarak biliyorsunuz Göztepe'nin eski futbolcusu vardı. Şimdi Belçika'da oynuyor. Halil Akpınar. Bununla ilgili gelişmelerin e, çok olumlu geçtiği söyleniyor. Galatasaray'ın anlaştığı söyleniyor. E, tabii kanat oyuncusu sağda solda daha ağırlıklı olarak sağda oynuyor ama o bölgede Rashica var, Yunus var. E, arkadaşlar şimdi Yunus deyince Halil gelir gelmez onu bilemiyorum. Gelirse e, katkı da vereceğine inanıyorum. İyi bir Galatasaraylı o da. Ama şöyle bir durum var. Dedim ya, Galatasaray'da yerli sıkıntısı yok. Aslında başlangıçta da yoktu. Fakat nereden çıktı bu sıkıntı? Hem Kerem'in hem Yunus'un ilk yarı itibariyle ya da on üç maç geride kalan on üç maç itibariyle zaman zaman lastik patlatmaları, su kaynatmış olmaları Galatasaray'ın aleyhine oldu. Okan Buruk Hoca'nın da hani planlarının aksamasına neden oldu. Çünkü bunlardan yeteri kadar verim alınamadı. Bunlar Galatasaray'ın yerli rotasyonunda vazgeçilmez elemanları olacaktı Abdülkerim'le birlikte. Ama Yunus'un ve de Kerem'in şu veya bu nedenle su koyvermeleri Galatasaray'ı biraz zorladı. Galatasaray zaman zaman on kişi, dokuz kişi, evet sahada on bir kişiydi ama böyle sıkıntılı maçlar oynadı. Şimdi Kerem'in döndüğünü biliyoruz. Artı Yunus'un da hem mukavele yeniledi hem de e, maaşı işte mukaveleyle beraber baya baya yükseldi. E, bu kadar paranın <laughs> yüzü suyu hürmetine artık Yunus da çıkar dübürü yırtar diye düşünüyorum. Bir defa Galatasaray'ın burada yerli sorunu olmayacak. Galatasaray'ın zaten defansta Abdülkerim'in var olduğunu düşünürsek, Baranların kazanılmış olduğunu düşünürsek, özellikle Torreira'nın alternatifi durumunda artık Baran'ın olduğu söyleniyor. Belki başka sürpriz gelişmeler de olacak. Bir iki tane yine e, yerli isimden, rotasyon adına yerli isimden söz ediliyor. Ama burada asıl olan arkadaşlar, olmazsa olmaz Galatasaray en azından çok iyi bir golcü alacak. Arkadaşlar zorlamayın. Yok işte sol tarafta adam yok. Arnold giderse belki oraya bir alternatif düşünülebilir. Ama Zorlamaya gerek yok. Orayı Kazımcan'la Emre Taşdemir rahatlıkla sezon sonuna kadar götürebilirler. Kazımcan'a güvenmek lazım. Kazımcan iyi bir futbolcu. Fiziği, şunu, bunu, yeteneği yerli yerinde. İş yapabilecek durumda ama güven vermek lazım. Şimdi bir futbolcu hazırlık maçında ıslıklanıyor. Kardeşim niye siz Berkan'ı ıslıklıyorsunuz? Ne yaptı Berkan? Yanlış yaptı, o yaptı, bu yaptı. Adamın yetenekleri şunu bunu sınırlı olabilir ama asla. Özel maç abi. Ne olacak? Kaleci Okan. Adam oynamamış oynamamış çıkmış abi. İşte Vallecano gibi ya da Villarreal gibi iki tane güçlü takıma karşı oynuyor. Evet, hatalı goller yedi. Tamam yedi, ne yapalım? Ama ıslıklamak, yuvarlamak falan bu Galatasaraylılığa yakışmaz. Yakışmaz abi, tamam. Zaten eğer bir futbolcu yanlış yapıyorsa, hatalı gol yiyorsa ya da yedirtiyorsa zaten o kendini cezalandırıyor. Onun moral bozukluğu, üzüntüsü ona yetiyor. İşte Arnold'un Villarreal maçında aptalca, ahmakça yaptığı yüzde bir milyon bir hata, veriyorsun topu rakibe, gol oluyor. Eğer olmasa üç bitecek maç. Ha işte bazıları beş attı bu iki takıma da Galatasaray beş yedi. Hadi lan oradan. Hadi. Hadi. Yürü gidin. Ne yaptın? beş attın, iki maçı kazandığında boyun mu uzadı? Peki Galatasaray ne yaptı? Okan Buruk ne yaptı abi? Evet, bu iki maçı kaybetti ama pırıl pırıl gençleri, yedi tane sekiz tane genci vitrine koydu ya. Hanginiz Baranları tanıyordunuz, Ali'leri, şunları bunları tanıyordunuz? Hepsi vitrinde şimdi. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Galatasaray'ın yarınları, geleceği güvence altında. Okan Buruk bize bunu gösterdi. Ne dedi Okan? Yarın aynı maçlar oynasam yine koyarım dedi. Adana Demirspor maçında da koyacak. Eminim ki Toulouse maçında da koyacak. Özel maçlarda. Daha ne olsun arkadaşım? Yapmayın etmeyin ya. Gerçek Galatasaraylılar bu çocuklara destek verir. Baran olsun. İşte Baran hakikaten e, yetenekli bir futbolcu ya. Bu çocuk, işte Bulgarlar niye çocuğu kendi milli takımlarında oynatmak istiyor? Niye istiyorlar abi? Başka bir şey. E, Deniz şeyi seçti diye yabancı statüsünde oynuyor. Bunlar Deniz dedim, Yusuf. Yusuf Demir. Baran da öyle bir şey yapsa bunu da yabancı statüsüne koyarlar. Hemen koyarlar abi. Bunlar bunlar bunu yaparlar. Kendileri teklif getirmez. Çocuk oraya mecbur kalır gider. Vay efendim, Yusuf Demir'i alsalardı milli takım oynayacaktı Türk milli takımında. Bu arada Yusuf Demir Antalya'daki kampta da harikalar yaratıyor. Onu da söyleyelim. İkinci yarıda da bir Yusuf Demir fırtınasını izliyor olacağız arkadaşlar.
Ve burada büyük bir haksızlık var tabii. Yusuf Demir'e yerli lisansının verilmesi lazım. Oynama hakkını kazanması lazım. Ama böyle bir dalga dümenci federasyon, Ali Koç'un emrinde bir federasyon olursa sen tabii bu adama yerli lisansı alamıyorsun. Türkiye'de böyle bir dalga dümen oluyor. Bugün herhangi bir partiden Yusuf Demir milletvekili seçilebilir. Milletvekilini seçer, her şeyi yapar. Her taraftan yerli, ana, baba, Türk ama gelin görün ki Yusuf Demir Galatasaray'da yabancı. Yabancı muamelesi görüyor. Bunu yapanlara yazıklar olsun. Bu statüyü getirenlere yazıklar olsun. Devam ettirenlere yazıklar olsun. Onaylayanlara yazıklar olsun. Elinden bir Türk gencinin elinden Türk olma hakkını alıyorlar. Kim? Fatih Terim Efendi böyle istedi. Dönemin federasyonu Tüpçü böyle istedi. Ondan sonra bilmem öbürü Nihat Efendi devam ettirdi. Şimdi bu Ekşi Efendi Ali Koç'un emri böyle, talimatı böyle diye devam ettiriyor. Alayınıza yazıklar olsun. Alayınıza yazıklar olsun. Yuh olsun. Bir Türk gencinin elinden hakkını alabiliyorsunuz. Zorbalık bu ya. Neyse arkadaşlar, İnşallah Baranları diğerlerini kaybetmez Galatasaray. Uzatmayalım. <laughs> Kızdım ya. Kızdım, öfkelendim arkadaşım. Nasıl öfkelenmem ya? Nasıl? Sen çocuğun elinden hakkını alıyorsun ya. Diyelim ki benim oğlum bir şekilde Almanya'da doğdu, İsviçre'de orada burada doğdu. Türk milli takımına alınmadı. He? Benim oğlum gitti o, o ülkenin birinde oynadı. Türkiye'de anası babası Türk, yabancı statüsünde oynayacak, öyle mi? Yani bu statüyü getirenleri var ya getir. Ya siz gidin bu çocukları ikna edin, ikna. Yusuf Demir'i, onu bunu ikna edemiyorsanız aldığınız o cukkalar var ya, Türk milli takımından alıp cukladığınız cukkalar cukkalar, kim aldıysa, kim getirdiyse alayına haram olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Nasıl profesyonel bunlar? Nasıl yönetici? Milli takım teknik direktörlüğü ense yapma, cukkaları çuvala doldurma yeri değildir. Bu gençleri milli takıma kazandıracaksın kardeşim. Kazandıramıyorsan da bunları getireceksin. Federasyon başkanları onların getirdiği statüleri onay, onaylama makamı değildir. Onları getireceksin abi. Sarayburnu'na götür, götüreceksin. Kıçına vuracaksın, tekmeyi atacaksın denize. Sizin gibi teknik direktörlere ihtiyacımız yok diyeceksiniz. Ama bunu diyecek adam lazım. Kim diyecek abi? Kim diyecek? Kolay, en kolay iş yasak anasını satayım. Yasak, yasak, yasak. Yusuf Demir kenarda oturacak. Niye? Ali Koç böyle istiyor. Çebi Ahmet böyle istiyor. Bir de öbür tarafta bir Ahmet daha var. Ahmetler böyle istiyor. Aliler böyle istiyor. Veliler böyle istiyor. Olan Türk çocuğuna, Türk gencine oluyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu kadar artık gerilim yeter. Noktayı koyalım. Vallahi bunu söylerken ben hayret ettim ha, ses tellerine de bir şey olmadı. Hep olur diye. Hiçbir şey olmadı. Demek ki bunları söylemem gerekiyormuş. Uzatmayalım. Sohbetimizin ana konusu Galatasaray bir değil iki golcü birden alacak arkadaşlar. Biri yerli, biri yabancı. Araya rotasyon genişlesin diye bazı Türk isimler de ilave edilecek. Sürpriz gelişmeler olursa da bunları hep beraber paylaşırız. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Sizlere veda ederken işte bu güzelliklerimiz hakkında da görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum diyelim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Galatasaray gerçeklerini işte biz anlatmaya dilimiz döndüğünce devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kardeşlerimiz.